Dolu Batay'dan herkese merhaba. Elektrikli araç dünyasında Türkiye ve dünyada yayıncılık yapmaya çalışıyoruz. Kendi elimizde 500'den fazla elektrikli aracı kapsayan bir veri tabanı var. Bunu internet sitemizde sunuyoruz. YouTube'da haftalık elektrikli araç programları yapıyoruz. Artık bunlar bize yetmiyor ve çok fazla da soru alıyoruz tabii sizlerden. Çünkü Türkiye'de çok hızlı bir şekilde elektrikli araç sahipliği artıyor. Bu konuda da çok fazla merak söz konusu ve elektrikli araç sahipliği ile alakalı çok fazla soru geliyor sizlerden. Tabii bizim bu sorulara yetişmemiz için de çok ciddi bir mesai harcamamız gerekiyor ama e, bize destek olmak isterseniz kanalımıza katılabilirsiniz ve katılabilirsiniz katılmanızla birlikte aslında şunu da sağlamış olacağız. Yani dolu batarya kanal katılımcılarının sorularına öncelik vererek haftalık ya da aylık merak edilen soruların cevaplandığı hatta canlı yayınların yapıldığı bir plan yaptık. Bu plan çerçevesinde eğer kanalımıza katılıp bize destek olursanız bu videolara erken erişim imkanı sağlayacağız. Canlı yayınlarda da yine aynı şekilde katılımcıların sorularını önceleyeceğiz. Bu şekilde bir planlama yaptık. Katılımcılar için aynı zamanda videolarımıza önden erişim imkanı da söz konusu olacak ve ilerleyen dönemde daha iyi çalışmalar yapmamız için bizi desteklemiş olacaksınız. Şimdiden katılımcılar alımcı olan herkese çok teşekkür ediyoruz.